Her bir incir meyvesinin yetişmesi için bir tane arı öldüğünü ve bu arılar olmadan incir ağacının, incir ağacı olmadan da incir arılarının var olmayacağını biliyor muydunuz? Gelin birlikte inceleyelim. İncir ağacının çiçekleri yoktur. Zira incir meyvesinin kendisi bir çiçektir. Fakat koza şeklinde ters olarak çiçeklenirler. Olgunlaşınca meyveye dönüşür. Meyveye dönüşmesi için hayati bir süreç başlar. Zira burada incir arısı incirin altında bulunan delikten çıkmamak üzere içeriye girer. Girerken kanatları ve antenleri parçalanır. Daha önce bir incirden çıkarken aldığı tozları içeriye bırakır ve tozlaşma gerçekleşir. Aynı zamanda burada larvalarını da bırakır ve ölür. İncir bir enzim üreterek arıyı sindirir. Larvadan çıkan erkek ve dişi arılar çiftleşir ve erkek arılar dişilerin çıkması için bir tünel kazarlar. Erkek arılar dışarıyı görmeden ölürler. Dişiler ise yeni incir ağaçlarını döllemek için yanlarına aldıkları tozlarla uçup giderler. Bu döngü böyle devam eder.